Biz Cumhuriyet Kadınları olarak bu tarikat konularına dönülmesini talep ediyoruz. Bir kere tarikat niye var? O zaten din bilimiyle alakalı kişilerin de ayrıca üzerinde durması gereken bir konu ve esaslı bir siyasi konu. Tarikat okullarının, sıbyan mekteplerinin kapatılmasını kesinlikle gerekli görüyoruz. Bu ülkede Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın çok açık, net ve tavizsiz uygulanmasını istiyoruz. Öyle ki tek bir kız evladımızın bile nitelikli eğitimden koparılmasına izin verilmemesini istiyoruz. Tek bir kız evladımızın bile çocuk yaşta evlendirilmesine hiçbir kayıt ve şartla göz yumulmamasını talep ediyoruz. Din eğitiminin eğitim bilimine göre yeniden düzenlenmesini talep ediyoruz. Sonuçta bu da bir eğitimdir ve eğitim bilimi kurallarına göre yapılır. Eğitim biliminde 3-5 yaş arası kreş çocuklarına bunları öğretemeyeceğiniz o kadar açık olarak verilmişken bu ısrar niçin? Neden çocuklar kreşe değil mekteplere gidiyor? Burada amaç ne? Efendim amaç temiz vicdan yok. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Küçük çocuğun temiz vicdana, iyi ahlaklaşmasının yolu bu değil. Çocuğa kendi kişisel düzeyine uygun eğitim verecek. Mutlaka kreş eğitimleri. Tarikat, cemaat okulları kesinlikle kapatılmalı. Bakın hem dini öğretiyorum hem de eğitimini veriyorum. Adı altında her tür yanlışlığı yapılması. Çünkü dine bakış insanlarda çok özel bir.